Kulun günah işlese pişman olur. Affetmezsen onu perişan olur. Rahmetin derdine derman olur. Ey güzel yüce Allah'ım! İman ve Kur'an ile öldür beni. İki cihanda güldür beni. Rahmetine daldır beni. Ey güzel yüce Allah'ım! Sensiz kulun huzur bulamaz. Yaşamın tadını asla alamaz. Affet onu, o nara dayanamaz. Ey güzel yüce Allah'ım! Dayanamam hiçbir azaba. Uğratma beni ne olur gazaba. Çekme beni zor bir hesaba. Ey güzel yüce Allah'ım! Sana severek kulluk ederim. Hak yoluna doğru giderim. Seni anınca biter kederim. Ey güzel yüce Allah'ım! Sana kulluk edeni seversin. Ne kadar günahı varsa silersin. Dünya ahiretini saadet eylersin. Ey güzel yüce Allah'ım! Seni anınca sükunet bulur kalbim. Sensin benim şifa veren tabibim. Sensin en değerli güzel Habibim. Ey güzel yüce Allah'ım! Sana rahatça dökerim içimi. Sen çözersin her derdimi. Her yerde duyarsın sesimi. Ey güzel yüce Allah'ım! Kusurum, hatam çok, affet beni. Yakma ne olur bu aciz bedeni. Görmeyi dilerim o nur cemalini. Ey güzel yüce Allah'ım! Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretleri buyuruyor ki, kullarım beni senden sorarlarsa bilsinler ki gerçekten ben onlara çok yakınım. Bana dua edince dua edenin duasına cevap veririm. O halde doğru yolu bulmaları için benim davetime uysunlar. Bana iman etsinler. Bakara Suresi yüz seksen altıncı ayeti. Selam ve dua ile.